Teknolojik gelişmeler ve dijitalleşme insanların özel hayatını gizli tutma imkanını büyük ölçüde elinden aldı. ASSA Güvenlik olarak yapmış olduğumuz güvenlik denetimi, danışmanlık ve eğitim hizmetlerinin yanında daha önceki mesleki geçmişimizden kaynaklı bu alanda ilgimizi çektiği için bu alana bir yatırım yaparak ciddi bir şekilde Türkiye'de böcek tarama olarak bilinen TCSM, yani Technical Surveillance Counter Measures, teknik gözetim karşı tedbirleri olarak bilinen hizmeti ülkemize sunma kararı aldık. Bununla ilgili ciddi bir yatırım yaparak bu hizmeti vermeye başladık. Bu hizmetin verilişindeki yasal durum çokça merak edilen bir konu. Sizin eviniz, iş yeriniz, arabanız size ait olan gizli kalması gereken yerlerdir. Sizden izinsiz kimsenin burada yasal olarak herhangi bir faaliyette bulunması veyahut da sizin bu alandaki faaliyetlerinizi gözlemesi imkanı yoktur. Dolayısıyla biz size ait olan yerlerde bu hizmeti veriyoruz. Eğer sizin bilginiz dışında böyle bir dinleme ve izleme, gözleme faaliyeti varsa bunu tespit ettikten sonra yapılması gereken kolluk kuvvetlerine bilgi vererek bunu sizden habersiz olarak buraya koyan ve sizin özel hayatınızı gizleyen, gözleyen insanların yakalanması yönünde kolluk kuvvetlerine müracaatta bulunmaktır. Bu tabii ki tamamen sizin izninize bağlı olarak devam ediyor. Bizim bu hizmetleri yürütürken kullanmış olduğumuz cihazlar tamamen ülkemizde yasal olarak satılan cihazlardır. Yani herhangi bir özel veyahut da gizli saklı bilinmeyen bir alet yok. Dolayısıyla da ben bu aletleri ve nasıl yapılması gerektiğini biraz anlatmaya çalışacağım. Bizim ilk olarak kullanmış olduğumuz bir spektrum analiz cihazımız var. Alman Orion marka görmüş olduğunuz bu cihaz 1 Hz'den 9.4 GHz'e kadar alanda bulunan bütün bantları taramakta ve burada bir frekans oluşmuşsa, burada bir dışarıya giden herhangi bir frekans varsa bunu tespit etmektedir. İkinci kullanmış olduğumuz alet bu görmüş olduğunuz Alman Fluke marka termal kamera. Termal kamera aslında ortamda oluşan ısıdan kaynaklı, yani bir kayıt aleti kullanıyorsanız mutlaka bu bir pil gerektirecektir. Pil olduğu zaman o çalıştığı esnada da bir ısı oluşturacaktır. Bu termal kamera çok güçlü bir termal kamera. En ufak sıcaklık farkını gözlemleyebilecek bir yapıdadır. Örneğin Şu görmüş olduğunuz alanda herhangi bir ısı faaliyeti olmadığı için her şey normal, yani mavi renkte görünüyor. Ama elimi örneğin koyduğumda elimin parmak izlerim, yani el parmağımın izlerini dahi alandan çektikten sonra net bir şekilde gösteriyor. Aynı şekilde bu bir tanıtım kitapçığı var burada. Bu kitapçığın altında bir kayıt aleti var. Bu kayıt aletini çok net bir şekilde kırmızı olarak çalıştığı için size gösteriyor. Kırmızıyı görüyorsunuz. Bunu kaldırdığım zaman da altta kayıt aletini görüyorsunuz kırmızı olarak. Kayıt aleti şu alet. Hatta aldıktan sonra bile yerindeki sıcaklığı hala alabiliyor. Dolayısıyla da bir şeyin arkasına gizlenmiş herhangi bir pille çalışan alet varsa bununla bulma imkanına sahipsiniz. İkinci koymuş olduğumuz elek budur. Üçüncü kullanmış olduğumuz alet Nonlinear Junction Dedektör, yani doğrusal akımlı olmayan yarı iletken dedektörü. Bizim asıl olarak kullandığımız model Amerikan malı Orion hx deluxe modeli. Piyasadaki en güçlü alet. Bu alet ne yapıyor? Kameraların, sim kartların, video kaydı yapan veyahut da ses kaydı yapan bütün aletlerin içerisinde bulunması gereken, mutlaka bulunması gereken germanyum ve silisyum aletlerini, elementlerini buluyor. Germanyum ve silisyum elementleri mutlaka bunların içerisinde bulunduğu için ölü cihaz bile olsa, yani o anda çalışmayan bir cihaz bile olsa bunu bulma şansına sahipsiniz. Örneğin bu kitaplarımızın arasında bir sim kart koyduk biz. Sim kartın üzerine geldiği zaman yani hem sesli hem de search, yani bunu tara diye bize sinyal veriyor. Ne var diye baktığımızda aslında içerisinde bir sim kart olduğunu görüyorsunuz. Yani çalışmayan bir sim kart bile olmuş olsa bu aletle bulabilirsiniz bunu. Bizce bu işin olmazsa olmazlarından bir tanesi bu. Bu üç sisteminiz yoksa bu işi yapıyoruz dememeniz lazım. Bunun haricinde bizim kullanmış olduğumuz bir sürü yedek alet de var. Bu aletler neler yapıyor? Kameralar var. Yani gözle göremeyeceğiniz yerleri bulabileceğiniz özel kameralarımız var. Eğer bir kamera varsa ve siz bunu çok ufak olduğu için göremiyorsanız bu kamerayı vermiş olduğu ultraviyole ışınla kedi gözü gibi parlatıp bunu bulmamızı sağlayan bir sürü detay aletlerimiz var ama onlar detay alet, işinizi kolaylaştıran temel aletler de bunlardır. Bunlar yoksa bu hizmeti yapıyoruz demek çok doğru bir şey değildir.